Merhaba herkese. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım kendinizi çok çok iyi hissediyorsunuzdur. Beni sorarsanız ben çok çok iyiyim. Bugün sizlerle aklınızdaki insanın günceline, bugün özellikle hangi duygular içerisinde olduğu, neler hissetti, neler düşündü, bunlara bakmak istiyorum. Tabii bunlar kolektif açılımlardır. Her kısım size uyabilir, uymayanlar da olabilir. Beklentileriniz bu şekilde olsun arkadaşlar ki doğru rehberlik e, alabileyim. Sizleri de bekletmeden hemen başlamak istiyorum. Ama öncesinde e, biliyorsunuz Merkür terazide retro yapacak, gölgeleri şu anda. E, muhtemelen hissetmeye başladınız. E, elektronik sıkıntı olsun, ex partnerler, dönüşler var. Bana D M'den gönderiyorsunuz arkadaşlar. Görüyorum zaten. E, şimdi bakalım aklınızdaki insanın günceline. Evet. Bütün güzel enerjinizi gönderin arkadaşlar. Yani e, şunu da şöyle algılayın her zaman. E, biz burada bir şey yaratmıyoruz. Mesela iyi ya da kötü neyse onun çıkması her zaman sizin için hayırlı olandır. Yani gerçekleri bilmek her şeyden önemlidir diye düşünüyorum. Bakalım aklınızdaki insan şu anda hangi enerjilerde? Evet, ilk olarak başlayalım arkadaşlar. Yıkılan kule geldi. Ee, duygusal anlamda bir çöküş yaşadığı bir evreden geçtiğini hissediyorum. Hayatında böyle e, bir şeyler ters gider ya ya da sınır noktası vardır. Biraz öyle gibi. Yani ben hayatımda diyor çok yoruldum. Gerçekten şok üstüne şoklar yaşıyorum. Bu tutunduğu limanlar, insanlar, sizinle olan ilişkisi, böyle zedeleyici durumlar olduğunu düşünüyorum. Ee, şu anda da iyi hissetmiyor kendini. Ee, bir takım problemler var. Ee, bu onu tetikliyor. Ee, dediğim gibi yıkım sürecinde ve bunlar böyle kurguladığı şeyler değil. Bir anda oluşmuş, olması gereken şeyler.
Ee, hani bu insan size karşı hep dimdik duruyordu, kalesinde gibi tutunduğu şeyler <laughs> vardı. Ama gerçekten onlar yıkılmış. E, ruhen yıkılmış arkadaşlar. Burada bir sarsıcı bir e, gelişme var ve kendini çok yorgun hissediyor bu insan. E, içten içe artık bir yıkım enerjisinde, kayıp e, enerjisinde hissediyor. Tam da hissettiğim gibi yani duygularını gizliyor. E, neyi gizliyor? Hayatındaki olan biten şeyleri. Hayatı yıkılıyor. Sizinle olmadığı süreçte kendini yıkık hissediyor. Bu aranızdaki yıkılmış olan şeyleri düşünüyor. Enerjisi yok. Mücadele vermeye gücü yok. Gerçekten e, zedelenmiş. E, ama bunları gizliyor. Şimdi size dair ben hayatındaki birçok şeyi gizlediğini, söylemediğini düşünüyorum. Ya da mesela söylese bile yüzeysel anlattığını, detaya girmediğini ve size karşı bir korumaya almak, yani gerçek duygularını ve düşüncelerini söylemiyor. Ee, mesela düşüncesi olumlu da bir olsa olumsuzmuş gibi hissettirmesi var. Burada duygusal da geldi. Yani aslında duyguları var da biraz burukluk hissettim burada ben. Hani e, kendini buruk hissediyor, yalnız hissediyor. Ama hayatınızda hep şunu yaşatmış. Yani bir mucize bekliyorsunuz. Sizin artık beklediğiniz şey o mucize. Çünkü e, diyorsunuz ki bu insan e, mucize olmadan bir yolu bulamaz diyorsunuz. Şimdi e, bu insan size gelmesini, yeni başlangıçlar istiyorsunuz. Ama bakın şimdi size de şöyle bir konu var. Zaman zaman diyorsunuz ki o benim hayatımda bitti, onu bitirdim, çıkardım. Ama kendinizden de size duygularınızı gizliyorsunuz. Çünkü içinizde bir yerde hala o var. Var yani arkadaşlar, burada o olduğu için bu duygularla yüzleşin, içinizde yaşayın, tutmayın ki e, en azından kendinize karşı da enerji sabitliği olur, dengesizliği olmaz. Aynı zamanda şimdi bu insan sizi bir kere takip ediyor gizli gizli, yani gözü arkada ne yapıyorsunuz, hayatınızda neler oluyor gibi bir takım kurnazlıkları var. Hatta bazılarınız için de böyle işte bilmediğiniz hesaplardan bakmak, yazmak, test etmek, böyle biraz kurnazlık, yani e, size kendini belli etmek istiyor ama ben şimdi bir şey yapayım da kurnazca olsun, e, ondan yine bir şeyler alayım götüreyim gibi bu tavrı var. Artı size geçmişte dürüst olmamış. Bakın bu insanı yakalamışsınız. Yakalamışsınız. Size dürüst olmamış, verdiği sözleri tutmamış, e, söz, sözlerinde kendini anlattığı gibi olmamış ama burada bir e, şey var. E, saçma sapan davranmak var açıkçası.
Evet, bakın beklentisi var. Sizden bir şeyler almak istiyor çünkü. Sizden bir şeyler alıp götürmek istiyor. Daha çok e, sizin bu insandan yaşat, ya bu insan size karmik bir süreç yaşatıyor ve siz düşünüyorsunuz ki hani çoğunuz öyle gerçekten. Aramızda yaşanan şeyler tutku muydu? Heves miydi? Çünkü bana sanki öyle hitap etti, öyle düşündürdü ve bu yüzden size çok karmik sınavlar verdirmiş bu insan. Yani kısır döngüler, aynı sözler, tutamamak, böyle bir kısır döngüde hissetmişsiniz. E, bu yüzden sizin normal olarak diyorsunuz ki hani ben senin yaptığın şeyleri görebiliyorum. Zaten bunların çoğunu da yakaladım ya da fark ettim, biliyorum, şüphe ediyorum. Ama sen hep benden bir şey bekliyorsun. Beklentilerimi karşılamıyorsun. Hatta beklentilerimi karşılayamamak için de bahaneler, e, yalanlar yapıyorsun. Burada ne var biliyor musunuz? Bu insan sizin beklentilerinizi karşılar, yapar. O kurnazlık onda var. Sadece e, bazen yenik düşmek istemezsiniz. Hani ben yapacağım, o yapsın dersiniz. Biraz öyle aklınızdaki insan daha ince düşünen bir insan. Yani kendi için, sizin için değil de. Şimdi ben bunu niye ters koymuşum? Atlı üstü koyacaktım. Neyse, demek ki öyle olması gerekiyor. Şimdi aklınızdaki insan e, biraz e, kova enerjisi de taşıyor. Nasıl desem, böyle hayatına bakıyor, e, umursamaz bir hali var. E, geziyor, içiyor, eğleniyor ya da böyle her şeyi boş vermişlik yapısı var. Size geliyor ama böyle eli tutulur gelmiyor. Bahanelerle geliyor. Hani olay belki büyük, ciddi ama sanki hiç yokmuş gibi davranıyor. Böyle biraz ben e, sizin şöyle hissettiğinizi düşünüyorum. Özensizlik var. Yani e, evet tamam geliyor ama bir özen yok. Yani sanki benimle özenmiyor, özenerek konuşmuyor, üslubu, davranışları diyorsunuz. Bu yüzden bir de bu insan şimdi tutunduğu şeyler de var. E, hayatında bırakamadığı şeyler, işte kafa yapısı olabilir, koşulları olabilir. E, risk almaya da çok yanaşmadığını görüyorum. Bu da sizi açıkçası nankörleştiriyor. Yani ben senin zor durumda bile elini tuttum. Belki hiçbir şeyin yoktu, ben oldum. Ama sen benim için e, şuradan şuraya bile gelemiyorsun diyorsunuz. Bakın kendini bulmaya çok ihtiyacı var. Yani böyle kendini bulmaya ihtiyacı var. Ve bulamamış. Diyorum ya, çok böyle toy enerjisi var. Kendini bulması gerekiyor ama siz bu insanın davranışlarından ötürü kendinizi bulmuşsunuz. Değerinizi e, farkına varmışsınız.
Yani ben değerliyim diyorsunuz ve artık ben gerçekten kendini bulmadığın sürece yorulmak istemiyorum. Yani tamam sana duygularım var ama bu duygularım için kendimi heba edeceğim anlamına gelmiyor diyorsunuz. Ya bu insan da biliyor, biliyor musunuz? Hani böyle ben kendimde değilim, kendimi bulmadım, bulmam gerekiyor. Aslında o yüzden işte size belirsiz. Çünkü işte onda bunları yapabilecek cesaret yok. Ama sizi de tamamen kaybetmek istemiyor. Yani kolay olanını seçiyor. Sizden bir haber bekliyor. Aynı zamanda bir haber almış olabilir bazılarınız için. İşte bu takip ettiğini zaten söyledik. Hem de sizin beklediğiniz bir haber var. Bu gelmek üzere geliyor. Ee, bakın şimdi siz bu insana karşı vicdan ve merhamet duygusu içerisine çok giriyorsunuz. Özellikle bu ayrılık süreci sizde bunu oluşturmuş. Ya kolu kanadı, kolu kırıldı, incindi, üzüldü. Sizde böyle bir vicdan, yani bazen onun annesi gibi oluyorsunuz. Bunu yapmayın. Çünkü sizin zaten bu halinizi seviyor, böyle olduğunuzu düşünüyor. Diyor ki hani ben ondan umudu kesmedim. Tamam hani durum ne olursa olsun bana nasıl davranırsa davransın. O çok merhametli, vicdanlı bir insan. Ona uzatılan bir şeyi de geri çevirmez herhalde diye düşünüyor. Sizin e, bu tavrınızı seviyor, hoşuna gidiyor. Çünkü bakın hani e, bu insana karşı e, kendi güvenlik alanınızdan da çıkmışsınız. Açıkçası bu insan da sizi o alanda bekliyor. Yani kendi feda etmekten ziyade e, beklemek var. Düşünüyor sizi aslında, hani beklemeye almış. E, umudu hala bitmemiş durumda. Şimdi Aziz kartı geldi. Aziz kartı bana biraz daha geleneklerden bahsediyor. Ya da bir boğa burcundan işte sabit fikirliler, e, yaşça büyük olabilir sizden, toplum, farklılıklar, e, ciddi bir ilişki beklentiniz var. Ele tutulur bir şey istiyorsunuz. Bunu biliyor. E, burada biraz da diğer insanlardan da fikir aldığını söylüyor. Özellikle ondan yaşça büyük insanlardan. E, şimdi bakın şöyle bir şey var. Gelenek. Gelenek. E, o size tutkusal yaklaşıyor. Hani tutku ve bir takım beklentileri de var ama olması gereken ciddi bir ilişki. Bunu biliyor açıkçası. Beklentinizin bu olduğunu biliyor, düşünüyor. Ama her şey kaderin elinde dedi. Yani kadersel bir süreçten de geçiyorsunuz ve çok güzel gelmemiş mi? Şimdi diyor ki kader tersine dönecek. Bu insan böyle düşünüyor ama gerçekten e, olması gerektiği için bir dönüş var. Ama bu kadersel olacak ve sizin için mücadele edecek. Çünkü etmemiş bir insan var burada. Burada da arkadaşlar edeceğini gördük zaten sizinle ilgili.
Zaten ben şunu düşünüyorum. Kolektifte çok ağır olarak, yani biliyorsunuz, diyelim ki burcunuz aslan. İlla aslan burcu özellik taşımak zorunda değilsiniz. Yani ruh halinize göre karakteriniz değiştikçe ki e, solar olsun, ilerletilmiş haritalar olsun e, değişiyor. Güneşiniz değişebilir, ayınız değişebilir. İnsanlar sabit kalmaz arkadaşlar. E, yani yaşamda her zaman değişim vardır. O yüzden e, bu kolektifteki partnerler biraz çok hava enerjisi geliyor bana. Yani bir kova çok uçta böyle boş vermişti. Biraz da boğa enerjisi veriyor. Yani çok aslında ya aslında çok umursamaz gözüküyorlar ama çok da takıntılılar, çok da gelenekseller, çok da ağır hareket eden yapıları var aslında. Bu ikisini çok taşıyor partnerleriniz. Yani kolektif enerjide hissettiğim şey şu. E, kolektif dişiller ise e, onlar hava enerjisini çok taşıyorlar. Yani aslında e, özellikle dış görünüşünüze, kendinize önem veren bir yapınız var. Gezmeyi, eğlenmeyi, sosyal olmayı ya da şımartılmayı seviyorsunuz. Hani değer görmeyi. Ama e, ilişkiler ve aşk konularında e, size karşı m, ilgiyi çekiyor. Yani karşı taraf ne kadar ulaşılmaz olursa siz o kadar su enerjisine giriyorsunuz. E, bağlılık, bağımlılık derecesine doğru e, gitmiş durum gözüküyor. Bakalım size neler söylüyor destek olarak melekler. Bakın burada e, onu kendine aşık et derken şimdi şöyle bir şeyi siz de hemen hemen görüyorsunuz zaten. Bu insanda duygular çok gizli, bastırılmış. İçinde böyle o duyguları çok ateş ateş, yani deli gibi aşkla yansaydı bu insan e, bu şekilde beklemezdi zaten. Diyor ki bu insanın henüz daha yolu var. E, bunun için e, sizin yapmanız gereken şey kendinizi sevmek. Çünkü e, siz ne kadar kendinizi sevdikçe o da size e, çekilecektir diyor. Çünkü bakın burada da bir evlilik potansiyeli var. Yani bu insanla ilgili artık şöyle düşünebilirsiniz. İlişkinizin bir tık üst seviyesine gideceksiniz. Kadersel verdi. Kaderde bu var zaten. Ve e, güzel günler geliyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi eksik olan şeyler var bu ilişkide, oturtmamış o insanın karakteriyle de alakalı. Bunlar tamamlandığında bugünün enerjisiyle birlikte bunları söyleyebiliriz. Tabii bunlar kolektiftir. Özel danışmanlıklar için ne yapıyorsunuz? Topluluk kısmında adreslerim vardır. Oradan bana ulaşıp sadece size özel, artık ne kadar <laughs> kafanıza soru işareti varsa hepsini e, çözmek için bana ulaşabilirsiniz. Hem tarot hem astroloji alanında e, yardımcı oluyorum sizlere. Evet, bugünlük bunları söyleyebilirim. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.